Gökyüzünde süzülen şu kuşlar ne kadar da güzel değil mi? Keşke biz de onlar gibi özgürce dolaşsak gökyüzünde. Tarih boyunca insanlar bunu sürekli istedi. Ancak bazıları da oldu ki istemekle kalmadı, gerçekten kuşlar kadar özgürce gökyüzünde süzüldü. Kimileri başarıyla indi yere, kimileri ise bu isteği yüzünden canından oldu. Peki kimler gerçekten uçmayı denedi? Gelin videonun devamında insanlığın gökyüzündeki macerasına doğru yavaş yavaş süzülelim. İnsanlığın bir kanat prototipi yaparak gökyüzünde süzülme isteği ilk olarak bir Yunan mitinde geçer. Efsaneye göre Kral Minos, baba Daedalus ve oğlunu Girit adasına hapseder. Hapis hayatından sıkılan Daedalus'un aklına kas tüylerinden kanatlar yapıp bunları kullanarak adadan kaçmak gelir. İşte böylece bilinen en eski efsanevi insanlı uçuşu gerçekleştirmiş olurlar. Tarihi kaynaklarda geçen gerçek ilk uçuş ise dokuzuncu yüzyılda Endülüs diyarındaki Kurtuba şehrinde Abbas İbni Firnas tarafından gerçekleştirildi. Dallar ve ipek kumaşlardan hazırladığı kanatları sırtına alarak uzun bir kuleden atlayan İbni Firnas bu denemeyi gerçekleştirdiğinde neredeyse yetmiş yaşındaydı. Uzun bir süre kuşları gözlemleyerek süzülmeye ve sekizli kanat çırpma hareketlerini inceledikten sonra bu uçuşunu gerçekleştirmiş, ancak çok kritik bir detayı unutmuştu. Kuşlar inişe geçtiğinde kuyrukları genişliyordu. Oysa İbni Firnas'ın yaptığı planörde kuyruğun şekli sabitti. Bu yüzden inişi çok sert olmuş ve yaralanmıştı. Böylece tarihi kaynaklarda geçen ilk uçuşu gerçekleştirmiş bulunuyordu. Malmesburyli Eilmer da bin on yılında benzer bir uçuş girişiminde bulunmuş, ancak o da kuyruk yapmayı unuttuğundan iki yüz metrelik bir uçuşun ardından iniş yaparken her iki ayağını da kırmıştı. Ünlü seyyah Marco Polo ise bin iki yüz doksan beş yılında Çin gezisinden döndüğünde Avrupa'ya Çin buluşlarını öğretirken uçurtmayı da öğretmiş ve belki de biraz abartarak bazı Çinlilerin bu icada tutunarak uçtuğunu söylemişti. Kim bilir belki Marco Polo'nun anlatılarından esinlenmiş olacak ki Leonardo da Vinci on beşinci yüzyılda bir planör tasarlamıştı. Leonardo da Vinci bu tasarımını hiç inşa edemedi ve yalnızca çalışmalar yaptığı defterinde bir çizim olarak kaldı. Bu planör çizimi on dokuzuncu yüzyılda birkaç aerodinamik ekleme çıkarmayla beraber mühendisler tarafından inşa edilmiş ve gerçekten uçtuğu gözlemlenmişti. Leonardo da Vinci aynı zamanda bir tane de uçan makine tasarlamıştı. Günümüz helikopterini andıracak şekilde dikey kalkış yapmayı amaçlayan bu makinenin uçamayacağı ise açıktı. Bu yüzden prototip yapma gereğine bile duyulmadı. on yedinci yüzyıla gelindiğinde ise uçuş denemeleri Osmanlı'ya geçmişti. Türk alimi Lagari Hasan Çelebi kendi tasarladığı ve büyük bir kafes ile ona bağlı konik biçimli ve içi barut dolu haznesi olan bir füze yardımıyla kendini havaya fırlatmıştı.
Uçuş Osmanlı Padişahı dördüncü Murad'ın kızının doğum günü kutlamalarında yapılmıştı. Kaynaklarda sadece böyle bir uçuş gerçekleştirildiğinden bahsedilip akıbeti bilinmediğinden başarılı bir şekilde inip inmediği bilinmez. Bu uçuşun ardından Boğaz içine yumuşak bir iniş yaptığına ve Sultan dördüncü Murad'ın kendisini bu başarısından ötürü orduda yüksek bir rütbeyle onurlandırdığına inanılır. Uçuşun yaklaşık yirmi saniye sürdüğü ve yine yaklaşık üç yüz metre yüksekliğe ulaşıldığı tahmin edilmektedir. Bu olaysa Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde aktarılır. bin altı yüz otuz sekiz yılında Hezarfen Ahmet Çelebi, kuşlardan esinlenerek tasarladığı bir çift kanatla İstanbul Boğazı üzerinde uçmuştur. Boğaz'ın Avrupa yakasındaki Galata Kulesi'nden uçuşuna başlayıp, süzülerek üç kilometrelik bir mesafeyi kat edip Boğaz'ın Asya yakasına yani Üsküdar'a yaralanmadan inmiştir. Bu aynı zamanda ilk kıtalar arası uçuş olduğu anlamına gelmektedir. Hezarfen Ahmet Çelebi'nin uçuşu da Lagari Hasan Çelebi'nin denemesi gibi Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde geçmektedir. Bu denemelerden iki yüz yıl sonra daha farklı bir uçuş sistemine geçilir. Bundan önceki denemeler süzülmeyi esas almakta ve sadece kuşların kanat yapısı taklit edilerek oluşturulan planörlerle gerçekleştirilmektedir. Ancak daha sonra havadan hafif uçuş denilen bir yöntemin uygulanabileceği fark edilir. Hava gazdan oluşur ve bazı gazlar havadan hafif olduğunda yukarı çıkmak ister. Bu keşif insanları gökyüzüne taşımanın ilk adımıdır. Önce sıcak hava balonları yapılır. Balonların içindeki havanın bir ısı kaynağıyla ısıtılarak genleşmesi ve yoğunluğunu kaybetmesi sağlanır. Böylece gaz yukarı yükselmek isterken beraberinde balonu da yukarı çıkarır. İnsanlar ilk başta bu prensiple beraber balonu gözlem amaçlı kullanır. Seyahat edilemez çünkü bu balonların kontrol edilmesi mümkün değildir. Rüzgar nereye götürürse balon da oraya gider. Daha sonra zeplinler icat edilir. Zeplinin kenarlarında ufak kanatçıklar vardır ve bu da kontrol edilme imkanı sunar. İlerleyen zamanlarda planörlerin daha da geliştirilmesiyle beraber zeplinlerin devri sönecektir. Özellikle bin sekiz yüz seksen ile bin dokuz yüz arasındaki yirmi yılda planörler çokça gelişir. Pervane eklenir, güç kaynağı bağlanır ve bu şekilde süzülmeden çok yükselme hedeflenir bu dönemde. Raylı bir sistemden hız alarak yükselmek isteyen Sir Hiram Maxim böyle bir deneme yapmış ve altmış metre yükseklikte bir süre uçtuktan sonra yere çakılmıştı. Maxim'in denemesine benzer pek çok uçuş bu dönemde gerçekleştirilmişti. yirminci yüzyıla gelindiğinde ise Wright kardeşlerin uçuşu ilk başarılı modern uçuş olarak kabul edilmekteydi. Birbirine paralel iki kanat, bu kanatlar arasında sağda ve solda olmak üzere iki pervane, bu pervaneleri döndüren bir motor ve bir de kuyruk kullanarak güzel bir prototip inşa etti Wright kardeşler. Wright kardeşler havadan ağır, sürdürülebilir, ilk kontrol edilebilir ve motorlu uçuşu on yedi Aralık bin dokuz yüz üçte Kuzey Carolina'daki Kill Devil Hills'te yapmıştı. Orville Wright tarafından yapılan on iki saniye süren ve otuz yedi metrelik olan ilk uçuş sonradan çok ünlenecek bir fotoğrafla kayıt altına alınmıştı. Aynı gün Wilbur Wright da elli dokuz saniyelik ve iki yüz altmış metrelik bir uçuş yapmıştı. Bu uçuş denemelerinden sonra artık uçakların devri başlayacaktı. Askeri ve sivil amaçla ya da kargo taşımak için on binlerce uçak yapılacak yepyeni bir dönem başlıyordu. İşte gökyüzündeki insanın hikayesi buydu. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı ve bizlere destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın.